Buyurun.
Bu ne kadar abi?
Üç buçuk lira.
Bu ne kadar abi?
Üç buçuk lira.
Bu abi?
Üç lira. Ne kadar paran var senin?
İki buçuk.
Gel tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ne yaptın abi ya?
Oğlum gir bir tane daha al, koskoca pastane be.
Yo yo Selena.
Ne oldu, niye ağlıyorsun sen?
Pastam düştü. Başka param kalmadı.
Bak pastan düşmemiş ki.
Teşekkür ederim.
Canım peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı.
Ben peri kız falan değilim.
Olsun, istersen çevir başı ol. Ben yine de aşık olurum sana, böyle seviyorum.
Ama ben senin bana aşık olmanı falan istemiyorum.
Niye aşk acaba böyle çok kötü bir şey mi?
Hayır. Ama eğer tek taraflıysa ve karşı taraf da bundan hoşlanmıyorsa aşk dediğin kötü bir şeye dönüşebilir.
Ama ben bir dakika dur, seninle ben evlenmek istiyorum. Çünkü sen benim böyle boğazımda düğümsün. Yutkunsam gideceksin, yutkunmasan ölürüm. Ölmezsen de böyle acayip mutlu ederim.
Ben zaten mutluyum, teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim ama ben mutlu değilim. Çünkü sen gidersen ben böyle çok mutsuz olacağım. Daha mutsuz olacağım. Ben kendim biliyorum. Ben kendim bilmesem ne?
Ya, bak şimdi kendine başka birini bulman lazım. Hem orada başka peri kızları var bak.
Hani nerede peri kızı ya? Oo, aa ne alakası var ya? Benim tek peri kızım sensin. Sen, alo. Neredesin? Yanlış mı? Neredesin ya? Peri kızı! Neredesin? Beni böyle çaresiz, beni böyle ortada, beni böyle peri kızsız bırakma. Çupa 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 çupa.
Hmm. Bir eğitimci olarak kitaplardan faydalanmayı hiç de yanlış bulmuyorum. Bu kitap sayesinde sonunda Burak'ı nikah masasına oturtabileceğim sanırım, evet. Tabii bunda güzelliğimin ve de çekiciliğimin payını yabana atmamak lazım değil mi? <laughs> Ah. Buyurun.
Alo, Fitnatçım ben Aslı.
Ah, ben de kim bu benim telefonumu tatlı tatlı çaldıran diyordum. Senin aradığını anlamalıydım şekerim. Buyur Aslı'cığım, seni dinliyorum canım.
Ay şekercim, ben bugün evde bir parti veriyorum da. Ay çok doğaçlama oldu. Yani birdenbire aniden. O yüzden sana ancak haber verebiliyorum. Mutlaka bekliyorum seni, tamam mı canım?
Ah, gelmez olur muyum şekerim? Sen parti yaparsın da ben gelmez miyim? Mutlaka geleceğim canım benim.
<laughs> Tamam canım, o zaman görüşürüz. Hadi öpüyorum seni. <laughs>
Ah, bir gün ben de seni Burak'la düğün partime davet edeceğim Aslı. Yapacağım bunu, başaracağım bu kitap sayesinde.
Burak.
Aa, Selena.
Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Senden ne var ne yok? Hay Allah. Bir an seni görünce şaşırdım.
Aslında kibar erkekler şaşırdım değil, heyecanlandım der ama.
Evet. Aslında heyecanlandım. Benim de ilk iki ders dersim yoktu. Biraz sahafları gezdim, dolaştım.
Öyle mi? Bir şeyler bulabildin mi bari?
Buldum. Pablo Neruda'nın bir şiir kitabı. Acılardan büyük yer yoktur. Bir tek evren vardır. O da kanayan bir evren.
Çok güzelmiş.
Al, senin olsun. Okursun.
<laughs> Sen okudun mu ki?
Okudum. Alır almaz okudum. Ben şiirlere hiç dayanamam.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı, peri kızı. Bak sana çiçek aldım, hop.
Yine mi sen?
E, evet, tamamen ben. E, çünkü hayatta senden vazgeçmem, hayatta vazgeçmem senden. <laughs> Ben sana aşık oldum biliyor musun? Mezar mezar dolaşıp e, bu çiçekleri topladım sana. Hem de hiç korkmadan. <laughs> Bebeğim.
Selena, bu da kim böyle?
Şey bu, ya başımın belası, bir türlü kurtulmayı beceremediğim bir bela.
Niye naz yapıyorsun hayatım, çiçekler atıyorsun? Al bakayım bu ne? Pablo Neruda biz orada. Al bakayım şunu. Ben var ya ben, evlenelim sana bundan kamyon kamyon alacağım. Böyle kamyon kamyon.
Uzak dur kızdan. Görmüyor musun? Seni istemiyor.
Bu kim be? Sen git sus karışma bakayım. Git pis adam öl.
Asıl sen git.
Dur Burak, bir şey yapma.
Bırak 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 yapsın. Ne yaparsın ya? Hadi yapsana. Ne yaparsın bak bunu yapabilir misin bak? Tak.
Ya! Ne yapıyorsun?
Bırak diyorum kardeşim. Nerede o?
Burak! Ne yapıyorsun?
Gel diyorum.
Ya bütün çocuklar da burada. Sihir de yapamam ki. Burak!
Oo, kavga var. <laughs>
Bir sen eksiktin hadi. Sen de geldin, tam oldu yani.
Aa, na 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 Selena. <laughs> Cüneyt değil mi şu ya? Hani sen onu iyi bir insan yapacaktın. Bak kavgacı bir insan yapmışsın. İyi de kavga ediyor ama. Vur vur vur.
Burak! Ya bırak, bırak sana.
Oo, ay ya bırak, gerçekten bırak. <laughs> Ben şu Cüneyt'e bir deli kuvveti vereyim de kavga etsin.
Dur bakayım. Ha, dur. Oo. Bana bir şey oluyor fark ediyor musun? Dur fark ettireyim.
Burak!
<laughs> Nasıl? Oradan neleri görüyorsun bakayım? Maymun gibi kaldım maymun orada. Kalk maymun. <laughs> Kardeşim benden sana abi tavsiyesi, saçlara dikkat et bak dökülüyor buradan gidiyor görüyorum. Oo. Oo.
Ne yapıyorsunuz burada? Koyun sürüsü gibi toplanmışsınız. Dağıl bakayım hadi sınıfına. Kış, kış, kış.
Kardeşim ben söyleyeyim vuruyorum. Yavaş vursana ya, ne yapıyorsun?
Aa Burak! Bana bak vahşi adam.
Aa!
Seni parçalar ben.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Yettim Burak.
Pablo Neruda'yı konuşuyoruz ya, deli misiniz?
Ne? Fazla nereden başlat?
Aa, deli!
Sen benim Burak. Ay canım iyi misin? Ay kuş gibi kalbi küt küt. Tamam canım geliyorum.
Kavganın da tadı kaçtı. Bir kavgaya iki kadın karışmaz ki. Ne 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 Selena. Hı.
Git. Burak! Ya, özür dilerim, iyi misin?
Ben iyiyim de kim bu adam ya? Deli midir nedir?